Peki geldik diğer bir tedavi modalitemize değerli arkadaşlarım. Radyoaktif iyot tedavisi. Bunun mantığı şu. İyotu vücutta en fazla tutan doku neydi? Tiroid dokusuydu değerli meslektaşlarım. Ben o iyotu tuzaklarsam, radyasyon verirsem iyota, tıpkı bu bir güdümlü füze gibi vücuda verdiğimde nereye gidecek? Tiroide girecek. Radyasyon, radyoterapi yapmış gibi olacağım tiroide ben değerli arkadaşlarım. Tiroid dokusunu yıkacağım yani. Bunun mantığı bu radyoaktif iyot tedavisinin. Peki ama ne kadar işe yarıyor? Bakın radyoaktif iyot tedavisi yaptınız Graves hastasına. Sadece altı ay sonra bu hastalığın ya sadece yüzde ellisi ötiroid istediğim gibi. Geri kalan hastalarda ben tiroid dokusunu ya çok fazlaca yakmışım ya da gereği, gereği kadar yakamamışım. Yani diğer hastalar ya hiper ya da hipotiroiddir değerli arkadaşlarım. Bu yönüyle aslında kullanılabilirlik seviyesi çok da yüksek değil değerli arkadaşlarım. Bir diğer önemli dezavantajı, oftalmopati hastalarında ben radyoaktif iyot tedavisini aslında çok kullanmak istemiyorum. Niye? Oftalmopatisi olan Graves hastalarında oftalmopati düzelmiyor. Zaten en çok cerrahiyle düzeliyordu. Düzelmediği gibi radyoaktif iyot tedavisiyle bunlar hatta ilerleyebiliyor oftalmopati değerli arkadaşlarım. Oftalmopatisi olan Graves hastalarında ben radyoaktif iyot tedavisini çok kullanmak istemiyorum. Peki ne zaman kullanıyorum radyoaktif iyot tedavisini? Cerrahlar özellikle böyle çok yaşlı olan, çok komorbid hastalıkları olan hastaları ameliyat etmek istemezler. İşte bu yaşlı hastalarda o tiroid dokusu küçük ve orta boyutlu, boyuttaysa guatrı, o zaman radyoaktif iyot tedavisini kullanabilirim. Ya da bakın özellikle medikal ve cerrahi tedavi sonrası nüks geliştiyse, cerrahi yaptığınız Graves hastasında total tiroidektomi yaptınız fakat lojda nüksetti. Tekrar hasta Graves oldu. İşte o hastayı tekrar ameliyatta girmek istemez cerrah. Hem loj çok yapışıktır hem de o küçücük dokuyu nereden bulacaksınız vesaire. O zaman ne yaparız? Güdümlü füzeyi yollarız. Radyoaktif iyot tedavisini alırız değerli meslektaşlarım. Özellikle özellikle radyasyondan, radyoaktif iyot tedavisinden kesin kaçacağım hasta grubu ne? Tabii ki gebelik ve laktasyonda radyoaktif iyot tedavisi mutlak kontrendikedir. Onun dışında mesela relatif kontrendikasyon neler? Biraz önce özellikle söyledim. Oftalmopatisi olan hastaya çok ben radyoaktif iyot tedavisi vermek istemiyorum. Tiroidde nodülü varsa kanser şüphesinden dolayı bir de oraya radyasyon vermek istemiyorum. Yine genç hastada daha çok cerrahiye kaymak istiyorum değerli arkadaşlarım. Peki cerrahi tedavi konuşalım. Cerrahi tedavinin indikasyonları ne değerli arkadaşlarım? Önemli. Her türlü R A I yani radyoaktif iyot kontrendikasyon aslında bir cerrahi tedavi endikasyonudur değerli arkadaşlarım. Onun dışında biraz önce söyledim. Kanser ya da şüpheli nodül varlığında tabii ki ben R A I ya da ilaçla uğraşmıyorum. Direkt hastayı cerrahiye alıyorum değerli arkadaşlarım. Genç bir hasta varsa, beklenen yaşam ömrü uzunsa değerli meslektaşlarım, tabii ki yine Graves'te cerrahiye kayıyorum. Onun dışında hamilelik arzusu çok önemli. R A I tabii ki yapamam, cerrahiye kayacağım değerli arkadaşlarım. Bası yapan tiroid bezi varsa ben o basıyı oradan cerrahi ile almam lazım. İlaçla ya da R A I ile uğraşmıyorum değerli meslektaşlarım. Tabii bir de hasta radyasyon almak istemiyorsa bu da bir cerrahi tedavi endikasyondur. Relatif